Ulan otostop çekecek araba yok Hatay'da. Niye böyle Bilal'im bu?
Hatay'dakiler genelde eşekle dolaşıyor. <laughs>
<laughs> E sen bu Havaş'a beleş binebiliyor musun? Biz binebiliyor muyuz Havaş'a? Bilelim. Ücretsiz binebiliyormuşuz buna.
Tamam tamam he doğru.
Senin forsunu kullanıp ben de seninle gelebiliyor muyum refakatçi olarak?
Ayıp ediyorsun ya sen nasıl?
Kartın kartın lazım bize.
Var var tamam.
Basamak basamak çıkacağız gel. Yavaş hoppa gel gel gel. Allah! Merkeze geldik Bilal'im.
Bir dönsene.
Ben açım Bilal'im.
Saçlarını göreyim.
Açsın evet.
Bana ne yedireceksin?
Gel kardeşim sana şöyle güzel bir Hatay simidi ısmarlayayım.
Dön.
Hatay simidi.
Tam bu tarafa dön.
Evet.
Bu ince ben yolda gördüm o mudur Hatay simidi?
Hı hı.
Bence sen inceyi yuvarlağa boş versen üzümünü ye bağını sorma.
Oo, güzel mi? Çok seviyorsun değil mi
Gel
Hadi gel.
fıstığı?
gidelim kardeşim.
Hadi gel. Ismarlayacağız neyle ısmarlayacağız?
Sen de mi fıstıksın?
Paramız yok.
Param pulum olmasa da delikanlı gibi aslan gibi yüreğim var.
Hmm.
Simit soralım. Simit var mı? Simit. Simit göremiyorum simit.
Ben de göremiyorum.
Simit var mı sizde?
Sen benim fıstığım mısın?
Var mı abicim simidin?
Şurayı yiyebilir miyim?
Paramız yok ama bizim. Tamam peki teşekkür
Ama yiyeyim burayı.
Ulan ikram ediyorlarmış helal be.
ederiz. Gel Bilal'im tabure.
Ta buraya oturalım. Orkun sen de ta buraya otur.
Ta buraya oturayım ben.
Bu içinden de fıstık çıktı baba.
Ben bu espriden sonra hiçbir yere oturamayacağım Bilal'im.
Evet.
Niye oturamayacaksın ya?
Peki peynir normal bildiğimiz peynir değil mi? Şey değil.
Ne?
Peynirin bir
Ya anormal peynir mi olur? Peynir.
Açılıyor ve kapanamıyor.
ne bileyim ya.
Ne?
Açılıyor ve ka- kapanamıyor.
Hı. Al. At ağzına. Sen bana ver, ben yiyeyim. Ver. Hı hı. Hı hı.